Şimdi mahalle bakkalına sorun. iki bin yirmi beş hedefin nedir? Yan dükkanı açıp dükkanı büyüteceğim diyor. Duvarı yıkacağım. iki bin yirmi beş hedefi. Süpermarkete sor, diyor ki bitirdik, İstanbul'u açacağız diyor. Dev gibi dünya marketleri var. İşte Carrefour'lar, Ikea'lar falan. Adam diyor ki Avrupa'yı bitirdik, Asya'ya gireceğiz. Çap meselesi ya. Daha büyüğü var mı? Mars'a hayat kurmaya çalışanlar var. Değil mi? Adamlar dünyayı bitirmiş, diğer gezegenlere gözünü dikmiş. Şuna bak. Bir de bütün şu madde alemini, cismani alemi bitirip de ahirete gözünü dikenler var ya. Adam bırak dünyayı, çapa bak şimdi. Cennete talip, ebediyete talip, sonsuza talip. Bu da çap meselesi. Daha ilerisi var mı? Daha ilerisi değil, cennette cemalullah var. Daha ilerisi de var mı? Hazreti Ebubekir Efendimiz diyor ki ya Rabbi cehennemde vücudumu o kadar büyüt ki ehli imana yer kalmasın diyor. Senin hayal